Arkadaşlar merhaba, ÖĞRETEN Öğrenci kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 11. sınıflar için Almanca dersinin 2. ünitesinin 2. bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız hocam? Sağlık ve hastalıklarla alakalı bölümlere bakacağız. Bakın burada hastalıklar var. Hastalıklarla alakalı cümle kurma var. Ve ondan sonra da 7-8 tane örneğimiz var ve konu bitiyor. Hemen başlayalım. Almanca'da birine neyi olduğunu ya da hastalığını sorarken aşağıdaki soruları yöneltebilirsiniz. Birinci sorumuz. Was hast du? Senin neyin var? Was, ne, sahip, sen. Sen, yani senin neyin var? Sen neye sahipsin gibi bir anlama geliyor arkadaşlar. 2. Was fehlt dir? Neyin var? Bu da aynı anlam. Hani biz kendimizi tanıtırken diyorduk ki işte mein Name ist öğreten veya ich habe falan filan böyle böyle biz ich heiße öğreten gibi şeyler söylüyorduk. İşte bu normalde Türkçe'de de var. Mesela bir yerimizi şuram ağrıyor, buram ağrıyor derken ne yapıyoruz? Birden fazla şekilde söyleyebiliyoruz. Aynı şekilde Almanca'da da var bakın. 3 tane örnek cümlemiz var. Neyin var demek bu da. Şunları kesinlikle ezberlemelisiniz arkadaşlar. Zaten şuradaki kelimeleri bilirseniz anlamda çıkacaktır değil mi? Wo tut es weh? Neren ağrıyor diyor. Ve 3 tane soru kalıbımızı da bitirmiş oluyoruz. Şimdi bir yerimizin ağrıdığını iki farklı şekilde dile getirebiliriz. Adam bize neremizin ağrıdığını ne yaptı sordu. Bakın burada 3 tane soru tarzı var. Üçünden herhangi birisiyle sordu. Biz de bu sorduğu soruyu ne yapacağız? Cevaplayacağız. Peki nasıl cevaplayacağız? Hemen bakalım. Bunun iki tane yolu var arkadaşlar. Bunun ilk yolu ich habe deriz. Yani ben sahibim. Ondan sonra ağrıyan yerimizi belirtip Schmerzen kelimesiyle birleştiririz. Yani şu şekilde ich habe diyorum. Yani ben sahibim. Peki ben neye sahibim hocam? Mesela baş ağrısı mı diyeceğim? Kopfschmerzen. Neden bu şekilde dedik hocam? Bu Schmerzen kelimesi, tamam mı? Ağrı demek. Schmerzen kelimesi ağrı demek. Peki Kopf ne hocam? Baş, kafa anlamına geliyor. Yani kafa ağrısı, baş ağrısı. Ben sahibim kafa ağrısına. Ya da işte ich habe Zahnschmerzen. Ben sahibim diş ağrısına. Yani dişim ağrıyor diyor. Anladınız mı? Şuradaki Zahn diş demek. Schmerzen ise ağrı demek. Bauch karın demek. Bein bacak demek. Hals boğaz demek. Yani ich habe Beinschmerzen bacak ağrısı. Yani benim bacağım ağrıyor demiş oluyoruz. Aslında hiçbir zorluğu yok. Ne yapıyorum? Schmerzen getir. Hangi neren ağrıyorsa onu getir ve ich habe yani ben sahibim de olay bitsin.
Peki biz bu yukarıdaki şeyleri ne dedik arkadaşlar? İşte baş, karın, bacak, boğaz filan bunların nasıl denildiğini öğrendik. Ama tabii ki de önemli bir notumuz var. Ne bu notumuz? Ancak vücudumuzda çift sayıda bulunan uzuvlarımız var. Peki bu uzuvlarımıza ait bir ağrıyı nasıl söyleriz hocam? Tabii ki de çoğul şekilde söyleriz. Neden? Çünkü çift sayıda bulunuyor. Yani birden fazla değil mi? Birden fazla. Birden fazlaysa çoğul olur. Çoğulsa biz artikellerden ötürü birkaç kayma yaşıyoruz. Hemen bakalım. Ohrenschmerzen kulak ağrısı, Augenschmerzen göz ağrısı. İki tane istisnamız var zaten. Çok fazla istisnamız yok. Şu ikisini ezberlediğiniz zaman, öğrendiğiniz zaman olay bitecek. Yine aynı aslında. Schmerzen, Schmerzen. Ich habe Ohrenschmerzen dediğim zaman kulak ağrısı demiş oluyorum. Siz sadece burada kelime öğreniyorsunuz, tamam mı? Bu kelimeleri öğreniyorsunuz ve olay bitiyor. Ezberlemiyorsunuz. Mantığı zaten çok basit. Cümle oluşturuyoruz. Yani Türkçedeki gibi düşünebilirsiniz. İkinci yolumuz var. İkinci yolumuza şöyle koyalım. İkinci yolu ben çok fazla sevmem. Hatta çoğu kişi sevmez. Çünkü bu çok basittir arkadaşlar. Ich habe dersin. Neren ağrıyorsa söylersin. Schmerzen getirip bitirirsin. Fakat ikinci yol birazcık daha ehişle diyelim. Şimdi wehtun yani ağrımak fiilini kullanmak. İkinci yolumuz bu. Benim anlamına gelen mein kelimesi. Mein neydi? Benim. Dein neydi? Senin gibi gibi gibi. Bunları 9'da gördük. Benim anlamına gelen mein kelimesini kullandıktan sonra ağrıyan yerimizi belirtiyoruz. Ve tut weh fiilinin çekimini getirerek şuram ağrıyor, buram ağrıyor demiş oluyoruz. Yapıştır örnek demişiz. Ne kadar güzel. Mein Kopf tut weh, başım ağrıyor demiş. Şimdi peki mein benim. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Kopf başım ve tut weh ağrımak. Benim başım ağrımak. Yani benim başım ağrıyor demiş oluyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Mein Bauch tut weh. Bauch neydi? Karın demekti. Benim karnım ağrıyor. Ya da mein Zahn tut weh. Dişim ağrıyor. Peki burada yine aynı mantık. Ama eğer biz çoğul uzuvlarımızdan bahsederken nasıl yapacağız hocam? Çok basit. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Hani biz tekilse mein diyorduk. Peki çoğulsa ne diyorduk hocam? Meine diyorduk. Aynı şekilde mein da benim demek. Tamam mı? Meine de benim demek. Ama bu çoğul. Tamam. Benim. Mesela dein vardı. Tamam mı? Dein de senin demek. Deine de senin demek. Değil mi?
Bu şekilde söyleyelim. Bu 9. sınıf tekrarı olsun, tamam mı? Çünkü bunu bilmeden burayı pek anlayamazsınız. Meine Augen tun weh. Gözlerim ağrıyor demiş oluyoruz. Bir tane daha notumuz var arkadaşlar. Mein Bauch tut weh eşittir. Ich habe Bauchschmerzen. Yani zaten yukarıda demiştik. Benim başım ağrıyor. Ben sahibim baş ağrısına. Aynı anlam değil mi? Aynı anlam tabii ki de eşittir. Değil mi? İki kalıp da aynı anlama gelmekte. Yani bu önemli. Tamam mı? Ama biz genelde ne yaparız? Bu oldukça basittir. Yazarsın ve olay biter. Tut ve çünkü birkaç tane istisnası var. Bakın burada tun oluyor çekimlendiğinden dolayı. Ama bu Schmerzen'da hiçbir şekilde böyle saçma sapan hareketleri yok. Ama bu arkadaşın var. Tamam mı? Ondan dolayı eğer açık uçlu bir soru gelirse derse mesela ich habe şey diyeyim mesela kafam ağrıyor diyeyim derse hemen Schmerzen kelimesiyle kurun cümlenizi ve tam puan alın. Şimdi diğer hastalıklara geçelim. Hastalıklar bitmiyor tabii ki de. Birden fazla hastalık var. Fakat en önemlilerini aktarıyorum. Grip, soğuk algınlığı, üşütmüş olmak, ateş, öksürmek. Hadi bakalım. Neler varmış? Die Grippe yani grip. Ich habe Grippe, gripim demiş oluyoruz. Yani ne diyor arkadaşlar burada? Ich, ben, sahibim, Grippe. Yani ben gripim demiş oluyoruz. Die Erkältung, soğuk algınlığı demek. Erwa hat eine Erkältung, Erva üşütmüş demiş oluyoruz. Erkalt sein, üşütmüş olmak. Bakın şurada anlam benzerliği var. Yani bakın burada da öğretmenimiz üşütmüş. Burada da mesela bir kişi üşütmüş oluyor. Tamam mı? Hani biz Türkçe'de de aynen böyledir aslında. Yani bir kelimenin birden fazla karşılığı vardır değil mi? Mesela ben üşütmüş de diyebilirim. Soğuk algınlığı da diyebilirim. Değil mi? Midem bulanıyor gibi anlamlar da benzer anlamlar. İşte Almanca'da da aynı. Aslında Türkçe şeklinde yaklaşırsanız Almanca'ya da çok çok rahat edersiniz. Das Fieber ateş. Das Kind hat Fieber çocuğun ateşi var. Husten öksürmek. Der Schüler hustet sehr stark. Öğrenci çok şiddetli öksürüyor demiş oluyoruz. Hocam burada neden artikel var? Yani burada artikel yok, burada artikel yok. Burada niye artikel var? Çünkü arkadaşlar bu bir isim ya. Yani öğrencinin bir ismi var mesela. Ahmet öğrenci. Tamam, Ahmet öğrenci olsun.
Mesela biz burada cümle kurarken ne diyeceğiz? Ahmet diyeceğiz. Sonra çekimlemeye başlayacağız. Ama sen diyorsun ki direkt öğrenci, yani ismin yerine geçiyor. Yani bu bir adıl. O zaman ben de diyeceğim ki abi artikeliyle beraber kullanmam lazım ki Schule'nin yani öğrencinin hangi cinsiyet, hangi artikele ait olduğunu gösterebilmem gerekiyor. Yani hani biz diyorduk ki artikeller herhangi bir ismin cinsini, cinsiyetini belirler diye. İşte ondan dolayı biz burada artikeliyle beraber kullanıyoruz. Ve anlam aynen bu şekilde çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar dersimiz bitmiştir. Videonun açıklama kısmından PDF'ini bulabilirsiniz. Yazılı videoları da yüksek ihtimalle çok yakında gelecektir. Takipte kalın. Bundan sonra 2 bölüm gibi bir şey kalır ya da 3 bölüm de kalabilir. Dersi daha böyle 10 dakikayı geçmeyecek şekilde planlamaya çalışıyoruz. Siz sıkılmayın diye. Öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.